Cem abinin kızıdır herhalde. Bilmiyorum.
Hı hı.
Şimdi babaanne ne edeceğiz?
Hı. Pilavı ısıtacağım.
Tamam.
Pilav var, fasulye var.
Pilav nere?
Ha oradadır.
Tamam.
Yemek ısınsın.
Koymayayım mı oraya bunu?
He koyma, o ısınsın da öyle alırım.
Tamam.
Tabak koy masaya. Bir el bezle sil onu.
Ha buraya mı?
Hı hı. Bir el bezle sil onu masayı.
Ya.
Dışarı yasak koy, boş ver taşlayacak oraya.
Yolum düştü köyünüzden, geçmez olaydım o güzel yüzüne.
E Halime nasıl görecek onu?
O WhatsApp'a girecek, görecek. Mesajı gidiyor senin ona.
He.
Aa diyor baba şey, annemden mesaj gelmiş.
Hmm.
Bildirim gidiyor. Hani sana ezan bildirimi geliyor ya.
He.
Aynı öyle. Tamam. Masayı sildik.
Şey, sofraya tabak koy oğlum. Ha burada.
Tamam.
Bizi iyi anlatıyoruz değil mi? Aşkım benim.
Tabii.
Canım benim, bizi kıskananlar çatlasın. Patlasın ne inşallah. Torunumla arama kimse giremez.
Nasıl, bunlardan mı?
He he, oradan da
Kaç? 3 tane yeter mi?
Hı, bir defa değil.
4.
4 tane tabak koydum tamam.
Bu da çok büyük.
Küçük olacak öyle.
Tamam. Bunu da koyarız. Rarariraram, darariram.
Ay bakın dayı kadehim. Havayı da keselim bir bakalım.
Ay ay, hey gide.
Bu bozuk.
Hey gidi fani dünya.
Bozuk mu?
Evet.
Çok mu kötü?
Bakacağız işte, iyi yerini yiyeceğiz. Çekil de.
İyi yeri var mı?
Var.
Elini soktun içine.
Mecbur kopmayı. Baksana. Bu da kötü.
Olsun, biraz şişinsek yeter.
Allah ne haber Allah?
Daha sıçamadım.
Allah. İyisin da. He?
Hiç de iyi değil.
Ne?
Hiç de iyi değilim ki abi.
Ama iyi gözüküyorsun. Ağrın var mı?
Bu arada
Ulan bu ne biçim kavun oldu ya?
Allah Allah. Bakayım kavun.
Kesmiyor ki.
Bakayım mı tadına?
Kötü. Baktım.
Yiyilir mi? Bakayım mı?
Ha, bak.
Zehirleneceğim.
Bak.
Bir şey diyeyim, bu hiç yiyilmeze benziyor.
Hı hı. Kesirken de oldu.
Yok yok, hiç, hiç kesme.
Ha.
Yeme.
Evet.
Üü. Çok da tatlı kokuyor ha.
Şey. Evet. Ana bunu aç ağzına, ağzının kötülüğü gitsin. Benim de ağzım kötü. Şey etmedi de.
Oy.
Hı.
Ha bu evi kaç senede yaptın?
Hala bitiremedik ya.
Daha üst katı mı var?
Hı hı. Ekmekle nerede Emircan?
Hiç bilmiyorum. Ha bak ekmeği bilmiyorum babaanne.
Oraya bak ki. Mesela
Yolum düştü köyünüzden. Geçmez olaydım. O güzel yüzüne.
abi benim var ya ha bu yan çok ağrıyor ya.
Sen? Ha burası mı?
Ha burası.
Burası. Burası. Allah Allah. Orası niye ağrıyor ya?
Kim?
He?
Ne?
Ha burası niye ağrıyor?
Sıçramayı ondan.
Ha, karnın mı?
Sıçamayım ya abi.
Umarım
Hep de karpuz verdim ha bugün ha.
bugün yarın yaparsın. Ha? İlaç milaç içeceksin şimdi.
He, ilaç,
Var daha ilacı.
Ha getirdiler.
ilaç vardı ama abi
Getirdiler de ben hemen verdim.
annem verdi ya.
Belki yarına çıkar da.
Peki. Bu akşam bir daha versen ya gece sıçmaya kalkarsan.
<laughs>
Ha,
O iş var.
Gelmiyor ki, gelmez ki.
Ne bizim götüm var?
Nere bulursa oraya sıçsın ya.
Niye daha sıcak?
İşte gelmiyor.
Yapacak bir şey yok.
Hep anne hep kim gelirdi?
Babaanne de 70 seneyi devirdin. 70 sene.
71.
71.
Tabii.
71.
Ne zannet?
Babaanne 71 senede ne öğrendin?
Hiçbir şey. Bugün yaşadığımı biliyorum.
Hiçbir şey. He?
Bugün yaşadığımı biliyorum.
Aha.
Herif. Hadi.
Dede, hadi yemek hazır.